Amerika, İngiltere, Fransa seyrini nasıl olduğunu ve hastalığın, vakanın daha doğrusu bir haftada en fazla görüldüğü zaman dilimini de göstererek. Amerika 11. haftada ulaştığı düzeyi biz 4. haftada yakalamış olduk. Türkiye'de şu an vaka artışı söz konusu ama artış hızının artık 4. haftada düştüğünü çok rahat söyleyebiliriz. Ölüm artış hızının da 5. haftada başladığını çok net söyleyebiliriz. Ve özellikle burada Türkiye'nin durumu dünyadan farklı seyrediyor. Çünkü Türkiye artık artış hızının azaldığı, pik yapmaya doğru gittiği ve vaka artış ve ölüm artış hızının bir duraklamaya girdiği ve önümüzdeki dönemde bu pikle birlikte bir plato çizme dönemine geldiği için oran ikili rakam olunca birbirine çok yakın, üçlü dörtlü rakam olduğunda farklılıklar görülmüş olur. Ama önümüzdeki dönemde vaka ölüm oranları düştüğünde bu tablonun farklılaştığını çok net görmüş oluruz. Erken dönemde 1.3'lerden 2.1'lere geldiğini görmüş oluyoruz. Çünkü artık burada bir duraklama dönemine, bir stabilleşme dönemine, bir piki yakalama dönemine girdiğini görüyoruz. Bunu çok net söyleyebiliriz. Bir kayıtla. Bu dönemde eğer tedbirlere sıkı uymaya devam eder, yeni bir dalga oluşumu olmazsa seyrin nasıl olacağını biz biliyoruz. O nedenle ısrarla söylüyoruz. Bu dönemde temas, izolasyon ve mesafe noktasında çok hassasiyet gösterelim.